Kalaba'ya çok yakışmış. Ee, dediğim gibi başta Cumhurbaşkanımızın iradesiyle ve kararlılığıyla hem özel idaremiz hem de ak teşkilatlarımızın gayretiyle Kalaba'mız iki tane pırıl pırıl caddeye kavuştu.
İnşallah Sayın Vekilim.
Kalabalı hemşerilerimiz güle güle kullansınlar.
Allah razı olsun.
İnşallah durmak yok, yola devam.
Aynen öyle.
Bütün eserlerin altında Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi, kararlılığı ve siyasi dehası yatıyor.
Aynen Sayın Vekilim.
Bu aziz milletimiz için bir şans, ümmet için bir şans. Özel idaremiz de son yıllardaki en büyük atılım yapıyor. Allah razı olsun. Son zamanlardaki köylerdeki, beldelerdeki sıcak asfalt çalışmaları ve bütün katkılarından dolayı başta meclis başkanımıza, genel sekreterimize gerçekten son yılların en başarılı, en formda ve bütçesini en doğru kullanıp hizmet ağını en geniş yapan zamanını yaşıyor.
Allah razı olsun.
Ben burada tebrik ediyorum meclis başkanımızı, genel sekreterimizi ve valiliğimizi ve ak teşkilatlarımızı.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
İnşallah birlik, beraberlik içerisinde ak kadrolar daha şehrimizi ihya edecek, inşa edecek, daha da güzelleştirecek. Birlik, beraberliğin olduğu yerde bereket vardır, huzur vardır, güzellik vardır.
Allah.
Biz de bu birlik ve beraberliği inşallah hizmetlerimize beraber taçlandıracağız. Beldemizi ziyaretimizde Çalış hemşehrilerimizin talep etmiş olduğu Kayseri'nin Ankara yoluna bağlantımızla çarşı meydanımızın sıcak asfaltını yaptık. Allah'a hamdolsun. Çalışa söz verdiğimiz gibi sözümüzü yerine getirmiş olduk. Gerçekten çok yakışmış. Allah'a hamdolsun. AK Parti yirmi yıldır her verdiği sözü yerine getirdi ve getirmenin gururunu yaşıyor. Ve AK Parti hükümetlerinin eser ve hizmeti Çalışlı'da devam ediyor. Hayırlı olsun Çalış.